Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hollanda Emniyeti Hamit Karakuş'a teslim. Hollanda'da pek çok ilke imza atan Hamit Karakuş, Emniyet Genel Müdürü oldu. Karakuş'un ileride ise İşçi Partisi'nin başına geçeceği konuşuluyor. Kırşehir'de doğup Rotterdam kentinin Steenwijk semtinde yaşamını sürdüren Hamit Karakuş, başarısıyla gündemde. 1988'de Gelderland Polis Okulu'ndan mezun ilk Türk olan Karakuş, 10 yıllık polislik yaptıktan sonra atıldığı siyasette de ilkleri başardı. İşçi Partisi'nden siyasete giren Karakuş, ilk Türk Senato üyesi ve ilk Türk kökenli Rotterdam Belediye Başkan Yardımcısı oldu. Karakuş şimdi ise Kuzey Hollanda Emniyet Genel Müdürlüğü'ne atanarak bir ilke daha imza attı. Yeni görevini heyecan verici olarak değerlendiren Karakuş, çalışan, azmeden ve sabırlı olan herkes er veya geç emeğinin karşılığını alır. Bunun en güzel örneği benim. Tüm farklılıklarıyla bir araya gelen insanların güvenli ve huzurlu yaşam sürmeleri için ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.